İnsanlar öyle yorgun, öyle bıkkın ki, kardeşleri ölse gömecek halleri yok. İnsanlar öyle kederli, öyle kırgın ki, kaderleri gülse gülecek halleri yok. Sohbet çoktan iflas etmiş çenelerinde, sanki sözcükler tükenmiş lehçelerinde. Bir garip yolcu konuk kalsa gecelerinde, yatağı döşeği serecek halleri yok. Boş düşler yıkılmış, herkes hayata küsmüş. Selamı kesmiş, hısım akraba hep pismiş. Tek çare kuşlar gibi bu şehirden göçmüş. Ama gelin görün ki, ama gelin görün ki göçecek halleri yok. Fakirliğe isyan var en gencecik yaşta. Rahata düşkün, gözü yok emekte, işte. Zenginlik treni kalkıyor desen beşte, tatlı uykuyu bölecek halleri yok. Kolaydır ağlayanın haline üzülüp ağlamak. Canı yanandan çok ah vah edip yanmak. Oysa mümkün gözlerdeki yaşı silmek. Ne yazık ki bir damla silecek halleri yok. Ölmüşler ölümden uzak yaşaya yaşaya, yan gelip yatıp göbeği kaşıya kaşıya. Yapacak elbet ölüm Azrail'in işi ya, ama sanki insanların ölecek halleri yok.